Hepinize merhaba arkadaşlar, iyi günler. Cumhuriyet Bayramımız 29 Ekim kutlu olsun öncelikle. Bugün 29 Ekim 2019. Size bugün bir video çekmek istedim. Birkaç tane hatta. İnternetten artık ininal kart alınmıyor diye bir video gördüm. Birkaç video. Demin D&R videosunu çektim. Şimdi de Teknosa videosunu çekiyorum. Arama kısmına ininal yazıyorsunuz. Hemen çıktı gördüğünüz gibi. Olsun, ininal yazıp gene biz ara diyoruz. Üstüne tıklıyoruz. 4.90 gördüğünüz gibi 10 kuruşluk bir indirim var. Bakalım buradan en fazla kaç tane alabiliyormuşuz. Bir de bu Teknosa'nın şu özelliği var. Eğer şehrinizde Teknosa varsa buradan internetten sipariş edebiliyorsunuz. Bir de mağazadan al diyor. Mağaza teslimatı diyor bir de. Şehir seçtiğiniz zaman görüyorsunuz her yerde var. Mesela Batman diyelim. Gördüğünüz gibi hani Teknosa'da her yerde var gibi bir şey. Çanakkale diyelim. Her yerde var. AVM'lerde. Ama buradan da sepete ekle diyerek bu şekilde alışveriş tamamla diyerek alabiliyorsunuz. Burada kaç tane en fazla alabiliriz bir bakalım. 10. Buraya bir şey yapamıyormuşuz o şekil. Eğer kampanya kodunuz varsa kampanya kodunu girebiliyorsunuz. Burası 10 tane satıyor. D&R 50 tane en fazla satıyordu. Bir daha yazalım ininal. Evet, zaten hemen çıktı ininal diye. Gördüğünüz gibi buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Demek istediğim, internetten ininal kart alınabiliyor. Eğer sizi de İninal'a ihtiyacınız varsa sizin de ve etrafınızda bulunamıyorsa bu şekilde bizim videolarımızı takip edin. AliExpress videosu gelecek yakında arkadaşlar. Bu şekilde iki internet sitesinden de ininal kartınıza sahip olabilirsiniz. Teknik özelliklere baktığınızda burada bir teknik özellik çıkmıyor fakat bizim videolarımızı izleyerek teknik özelliklerini öğrenebilirsiniz. Hepinize iyi günler.